Herkese merhaba, ben Almina. Bugün size afrodalga saçtan bahsedeceğim. Afrodalga saç nedir? Nasıl yapılır? Zorlukları, kolaylıkları nelerdir? Bunları küçük küçük anlatacağım. Şu saçımı da açayım bir. Toplamayı çok seviyorum bu saçı, o yüzden sürekli toplu. Evet, bu gördüğünüz saç afrodalga. Afrodalga nasıl yapılır? Kendi saçınızı ek saçla örüyorlar. Ördükten sonra bu saçları, kıvırcık saçları tek tek örgülerin arasından tığla geçirip düğümlüyorlar. Yakından da göstereyim. Evet, yakınlaştırmışken e, zorluğundan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz şu kızarıklıklar, şu kabuk atıyor artık buralar, kabuklanmalar hep bu afrodalga yüzünden oldu. Görüyorsunuz. Şu an kaşıntım yok. Ee, bir hafta oldu yaptıralı. Bir hafta içinde diplerim bu hale geldi. Evet, saçlarımız yapıldı, bitti. Kaç saat sürdü? Yaklaşık beş altı saat kadar sürdü. Peki sonrası? Sonrası tam bir facia. Kaşıntı, baş ağrısı, çekiştiren saçlar, uykusuzluğu. Evet, ilk gün uyumakta çok zorlandım. Ee, özellikle bu sırt üstü yatanlar için uyumak çok zor çünkü kafanın arkasında bir öbek, böyle örgülü saç var. Alışıyorsunuz uyumaya. Sağ sola yatanlar için daha kolay çünkü buradaki örgüler ince. Evet, uykuya alıştım. Onda problem yok. Ama ilk bir hafta içinde bu öndeki saçlar diplerimi çekiştire çekiştire gördüğünüz gibi yara yaptı. Önce sivilcelenme, kaşınma sonrası yara ve şimdi kabuk atmaya başlıyor. Kepeklenme gibi oldu. Ee, arkalar ne alemde bilmiyorum, göremiyorum. Muhtemelen kaşınan bölgelerde aynı şekilde yara. Evet, zorluğu bu. Ee, yaklaşık üç ay kullanabileceğiniz söyleniyor ama ben üç ay kullanabileceğimi düşünmüyorum. Saç uzadıkça e, görüntüsü de kötüleşecektir herhalde, bilmiyorum. Ki bu şekilde eğer kepeklenmeye devam ederse zaten üç ay mümkün değil, kullanamam.
En güzeli ise görüntüsü ve hiçbir şekilde e, uğraştırmaması. Yani duşunuzu alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, saçlarınız hazır. Tabii e, kendi saçlarınızın kuruma süresi var. Bu yaklaşık bir günü buluyor arkadaşlar. Bu nedenle akşamdan yıkayıp e, güzelce havluya sarın. O şekilde uyumayın ama hava almadığı için kokabilir. E, bir on beş yirmi dakika suyunu çektikten sonra yatıp uyuyabilirsiniz. E, ertesi gün muhtemelen akşama doğru anca kurumuş olacak. E, bir haftada iki kere yıkamanız isteniyor. Mentollü şampuanla yıkamanız isteniyor ve şampuanı sulandırıp bir şişede diplerinize dökmeniz isteniyor. Kremli şampuan kesinlikle kullanmıyorsunuz. Örgüleri e, yumuşatıp açılmasını sağlayabilir. Duş sonrası ve her gün saçımızı kremle, saç kremi, bildiğimiz saç kremiyle kremleyip açıyoruz arkadaşlar. Karışmasını önlüyor. Bunu mutlaka yapın. Ben bir gün yapmadım. Saç biraz birbirine girdi. Evet. Bu işte üşengeçler için benim gibi zor. Ee, açıldıktan sonra ne olacağı konusunda bir fikrim yok. Ee, muhtemelen günlük dökülmesi gereken saçlarım düşmediği için örgüden dolayı bir anda bir üç bin tel saç elime gelecek gibi hissediyorum. Ee, tabii günlük ne kadar saçınızın döküldüğüne bağlı. Benim herhalde günlük yüz tel dökülüyor mudur? Bilmiyorum. Hiç, hiç de dikkat etmemişim yani. Şu anda fark ettim. Ee, zor arkadaşlar. Yani hani yaptırmak isteyenler için ee, söylüyorum. İyi düşünün. Görüntü açısından hiçbir problem yok. Saç yapay bir saç ama gayet e, doğal duruyor. Bu renk seçerseniz doğal duruyor arkadaşlar. Sarı, e, platin, beyaz bu tarz renkler e, ben yapayım diye bağırıyor. Yani bunun, evet, düşürüyordum telefonu. Bu saçların yapay durduğunu düşünmüyorum. Ben ortadan ayırttırmıştım. Ortadan ayırttırdığım için yana atınca yandan daha belli oluyor. Ayırma bölümünüzü siz seçiyorsunuz. Ona göre yapıyorlar ki bu şekilde görüntü olmasın diye. Benim saçımı nereden ayırdığım belli değil. Her yöne atıyorum. O yüzden ortadan ayırttım. Ki genelde topluyorum. E, topladığınızda bandana kullanmanız gerekebilir. Düğümler belli olmasın diye. <sighs> Ay, ödüm koptu be. Ben gerek duymuyorum. Ben niye bandana bağlayayım ki? Evet. Ee, diğer bir konu ise bu saçlar nasıl açılacak? Yani kuaförüm e, biz açıyoruz dedi. Gittiğim kuaför, daha doğrusu kuaförüm değil. E, saçı yaptırmaya gittiğim yer. Biz açıyoruz dedi ama ben evde kendim açıp denemek istiyorum. Açarken de bir video çekeceğim. Hatta e, bir arkadaşım daha var. Afrodalga yaptırdı. Beraber yaptırdık. Onunla beraber e, açacağız. O benimkini, ben onunkini açacağım. Onun da videosunu çekeceğim ve sonucu da görün istiyorum. Yani afrodalga e, sonrası saçlara ne oluyor? Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten e, endişeliyim. İlk zamanlar o saç çekiştirmeleri var ya, şunların şunların. Yani beni çok korkuttu. Dedim ki herhalde saçlarım tek tek kopuyor. Yani Almina saçlarını açtığımda muhtemelen yüzde ellisi gidecek diye düşündüm. Şu an çekiştirmesi yok. E, kaşıntılarım devam ediyor. Özellikle altlar kalın örgü olduğu için kaşınmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün size afro dalga yapımını e, kısaca anlattım. E, yıkanma süresi, nasıl kurutulur saçlar, işte nasıl şekil verirsin, nasıl bakarsın, zorluğu nedir, kolaylığı nedir? E, kolaylığı yok. Yani tek kolaylığı işte duşa gir çık, hop hazırsın. Tek kolaylığı bu ama kolaylığının yanında zorluğu da çok. Belki ciltle alakalı da olabilir, bilmiyorum ama yaptırdığım, yani beraber yaptırdığımız arkadaşım da aynı şeyi söylüyor. Saçım kepeklenmeye başladı dedi. Çok kaşınıyor dedi. Hmm, muhtemelen herkeste olan bir şey bu yani, hani bilmiyorum, ilk defa yaptırdığımız için de olabilir, emin değilim. Pişman mıyım yaptırdığıma? Şu an pişman değilim. İyi ki yaptırdım. Evet, biraz e, şeyini çekiyorum, bunu zorluğunu çekiyorum ama mutluyum. Tabii buna e, bir de saçları açtıktan sonra karar versem daha doğru olur sanki. Çünkü saçları açtıktan sonra fikrim değişebilir. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yaklaşık bir ay sonra e, saç açma videosunu atarım diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz, e, aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.